Sevgili dostlar, yine Uzun Çarşı'nın farklı bir bölümündeyiz. Neredeyiz? Hemen şöyle sizlere anlatmaya çalışayım. Burası şu anda yürüdüğüm nokta Sobacılar Çarşısı. Hemen Meydan Hamamı mıydı? Bu hamamın adı neydi? Meydan Hamamı mıydı? Galiba Meydan Hamamı'ydı dostlar. Sobacıların orada olan hamam. Şu anda gördüğünüz bu yer enkaz halinde. Meydan Hamamı olarak ben hatırlıyorum. Emin değilim yani. Muhtemelen Meydan Hamamı'dır. Çünkü camisi Meydan Camisi karşıda. Burada etraf bu şekilde. Bakın orada halen bir enkaz. Tek katlı böyle prefabrik tipli yatmış durumda. Şimdi burası görüyorsunuz, köşede Garanti var. Hemen şu arabaların park ettiği nokta Sultan Sofrası Mozaik Otel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buralar hep enkazı kaldırılmış, terk edilmiş durumda. Şöyle size etrafı göstereyim. Garanti Bankası köşede. Buradan girdiğiniz zaman hatırlarsınız Antakyalı olanlar, şu cadde böyle giyim mağazalarının gelinlik, kınalık vesaire satılan yerdi. Hemen buraları gösteriyorum sizlere. Her taraf enkaz halinde. Çarşının bu tarafı berbat olmuş, bitmiş durumda. İçeri taraflarda sağlam yerler var. Buradan çıktığımızda hatırlarsınız Sobacılar Çarşısı. Bakın şöyle göstereyim. Görüyorsunuz. Şurası Meydan Camii. Karşıda. Girişi de var orada. Şöyle girişini göstereyim size. Oraya doğru gideceğiz. Burası Meydan Hamamı. Hep enkaz halinde. Tanınmayacak durumda buralar. Şu karşıda belediye pasajı vardı. Boş arazi kalmış. Çarşının bu bölümü tamamen yıkılmış arkadaşlar. Enteresan. Enkazları da kaldırmışlar.
Şurada bir havuz vardı hatırlarsanız. Hemen şu bölgede. Bu bölgede miydi? Yok, şurada havuzun enkazı duruyor. Tamam, bulduk. Şimdi buralar dümdüz olduğu için moloz yığını. Gerçekten ben de tanımakta biraz zorluk çekiyorum. Burada giyim mağazaları vardı hatırlarsınız. Evet, havuz burası. Bu havuzda pazar günleri çocuklar yüzerdi. Yasak olmasına rağmen sağdan soldan toparlanıp çocuklar gelir burada yüzerdi. Tam ortada, etrafında da hep giyim mağazaları, gelinlik satan mağazalar vardı. Burası Meydan Camisi'nin dış duvarı. Şu şekilde. Şurada bir büfe. Daha önce çay ocağı tarzı büfe, tost, most, o tarz ürünler satan bir büfe. Şöyle göstereyim size. Bu şekilde. Bakın içeride her şey aynı vaziyette duruyor. Buzdolabını bile esnaf almamış. Tabii kim bilir burada mı, Antakya'da mı hala vefat mı etmiş bilemiyoruz depremde. Buralar bu şekilde dostlar. Şuradaki dükkanlar. Böyle buradan işte uzun çarşıya gidiyoruz. Şu köşe kapalı olan yer kasaptı hatırlarsınız. Bilenler için söylüyorum. İşte buradan da uzun çarşıya gidiyorsunuz dostlar. Bir girişi. Uzun çarşının 6-7 tane girişi var bildiğim kadarıyla. Burası da girişlerinden bir tanesi. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.